Evet, ilk soruda çemberin merkezinin koordinatlarını soruyor. Arkadaşlar merkezi okurken şuraları sıfıra eşitliyorduk hatırlarsanız. O zaman x koordinatı x eksi ikiyi sıfıra eşitlersek iki, y artı biri sıfıra eşitlersek eksi bir olur. Merkezi ikiye eksi bir oldu. İkinci soruda merkezi üçe eksi bir, yarıçapı kök üç olan çemberin denkleminden bahsediyor. Bunları şöyle yazıyorduk. X eksi üçün karesi artı y artı birin karesi. Yani x'ten üçü y'den eksi biri çıkarıyoruz. Eşittir r kare. R'miz de kök üç olduğu için karesi üç olur arkadaşlar. Oradan da cevabımız Denizli olur. Üçüncü soruda A ve B noktaları verilen A B çaplı çemberin denkleminden bahsediyor arkadaşlar. Şimdi çemberimiz temsilen şöyle bir şey olduğu zaman şu A B'miz, yani A noktamız bire sıfır, B noktamız da beşe eksi iki ise bir kere bu iki nokta arasındaki uzaklık bize çapı verecektir. Bu da kök içinde x'ler farkının karesi, beş ile birin farkı dört, y'ler farkının karesi iki ile eksi iki ile sıfırın farkı da ikidir. Oradan da kök yirmi yani iki kök beş olur arkadaşlar. Çap iki kök beş ise yarıçapta ne oldu? Kök beş kök beş oldu. Arkadaşlar bunun orta noktası da merkezi verecektir. Orta noktayı nasıl buluyorduk? X'leri toplayıp ikiye bölüyorduk. bir ile beşi topla altı bölü ikiye üç. sıfır ile eksi iki topladık. Eksi iki bölü ikiye eksi bir oldu. O zaman merkezi üçe eksi bir, yarıçapı da kök beş olan çemberin denklemi de A şıkkı gibi olmalıdır. Çünkü x eksi üçün karesi y artı birin karesi eşittir r kare. Evet, dördüncü soruda verilen çemberin orijine en uzak noktası P'ymiş. Şimdi bunu resme aktaralım arkadaşlar. Sözel analitik soruların, özellikle çemberin analitiği sorularını mutlaka resme aktarmanız gerekiyor. Temsilen şöyle bir çember çizdik. Merkezi üçe dört, yarıçapı da bir. Şimdi orijin nerede? Buralarda bir yerde olsun arkadaşlar. sıfıra sıfır. Orijinin dışarıda olduğunu nasıl anladık? Bir nokta çemberin üzerinde mi, içinde mi, dışında mı olduğunu şöyle anlayacağız. Noktayı yerine yazacağız. Bakın sıfıra sıfırı sağlattım. Eksi üçün ve eksi dördün karesini alıp toplarsa kaç oldu? yirmi beş oldu. yirmi beş sayısı karşıdaki sayıdan büyükse o noktanın dışarıda olduğu garanti olur. Eğer noktayı sağlayınca karşıdaki sayıya eşit oluyorsa üzerindedir. Küçük olursa da içindedir diyebilirsiniz. yirmi beş birden büyük olduğu için bu noktamız dışarıda. Şimdi bir noktanın en uzak mesafesini bulurken hep merkezden geçiriyorduk. Şu şekilde.
Merkezin hizasından ekvatorun en ucuna kadar olan şu mesafeye en uzak mesafe diyoruz. Noktayı burada seçersek bu mesafeye de o noktanın o çembere en kısa mesafesi diyoruz arkadaşlar. O zaman çemberin orijine en uzak noktası dediği yer neresi olmalı? Burası olmalı. Bize de P ile orijin arasındaki mesafeyi soruyor. P'yi bilmiyoruz ama arkadaşlar şu mesafeyi biliyoruz. Bu mesafe nedir? Kök içinde üç ile sıfırın farkı karesi tabii ki. E, noktanın orijine uzaklığı ya da iki nokta arası uzaklık yazıyoruz arkadaşlar. dört ile sıfırın farkı dört karesi. Oradan da kök yirmi beşten beş oldu. İki nokta arası uzaklık formülünü yazdık. Burası beşmiş. Yarıçapımız da bir. Zaten burada veriliyor. O zaman P'nin orijine uzaklığı altı birim olur. Beşinci soruda A noktası ikiye üç olduğuna göre B'nin koordinatlarını soruyor. Arkadaşlar bu verilen çemberin çaplarından biri A B'ymiş. O zaman temsilen şöyle çemberi çizdik. A B çapı ise burası orta noktası. Yani merkezi. A noktası da beşe ikiymiş. Zaten buranın ay, ay yanlış yazdık, düzeltiyorum. A noktası ikiye üçmüş. Merkezi beşe iki olur değil mi? Düzeltiyorum pardon. Merkezi beşe ikiymiş. O zaman B noktasını nasıl buluruz? A B'nin orta noktası budur. Orta noktadan bulabiliriz. Ya da artış azalış yapabilirsiniz. ikiden beşe ne olmuş? üç artmış. Çift çizgide üç arttıysa yine çift çizgide üç artacaktır. beşi üç arttırdık. sekiz oldu. üçten ikiye bir azalmış. Çift çizgide bir azaldıysa çift çizgide bir azalacak. ikiyi bir azaltırsak bir oldu arkadaşlar. Merkezinin koordinatları eksi üçe iki olup orijinden geçen çemberin denkleminden bahsediyor. Arkadaşlar bir kere merkezi eksi üçe iki ise bunun denklemini x artı üçün karesi y eksi ikinin karesi eşittir r kare diye yazarız arkadaşlar. Zaten bu yazıma uyan Adana olmuyor. Bursa olabilir. Ceyhan olmuyor. Denizli olabilir. Edirne olmuyor bakın. Hemen yüzde elli ihtimali düşürdük. R'yi de bulmak için bu çemberin orijinden geçişini kullanacağız. Orijinden geçiyorsa orijini sağlaması lazım. Yani sıfıra sıfır yerine yazarsak dokuz eksi ikinin karesi dört eşittir r kare olur. Zaten oradan hemen Bursa olduğunu görürsünüz. Çünkü şu karşıdaki sayı neydi? R kareydi. R karenin de oradan on üç olduğu hemen görülüyor.
Evet, yedinci soruya bakalım. Arkadaşlar iki, içerideki çemberin yarıçapı iki. E, aradaki o küçük çemberlerinde yarıçapının bir olduğu söyleniyor. Buna göre büyük çemberin denkleminden bahsediyor. Şimdi burayı zoomluyorum arkadaşlar. Bize burası lazım. Bakın madem ki bunların merkezleri doğrusal, şurası iki arkadaşlar yarıçapımız. Bu küçüklerin yarıçapı bir ama çapı ne olacaktır? iki olacaktır. O zaman burası da iki. iki, iki, iki diye gidecek. altı tane. altı kere iki şurası on iki olacak arkadaşlar. iki de burada olduğu için büyük çemberin yarıçapı komple on dört olur. Merkezi de sıfıra sıfır olduğu için arkadaşlar x eksi sıfırın karesi y eksi sıfırın karesi eşittir on dördün karesi oldu. R kare oldu. Oradan da cevabımız Edirne olur arkadaşlar. on dördün karesi yüz doksan altıdır. Y eksenini sıfıra bir ve sıfıra dokuz noktalarında kesen x eksenini pozitif tarafta teğet olan, x ekseni pozitif tarafta teğet olan çemberin merkezinin koordinatlarından bahsediyor. Arkadaşlar eksen ve bölge lafı edildiği zaman analitikte genelde grafik çizilir arkadaşlar. Biz de bunun grafiğini çizmeye çalışalım. Bakın temsilen şöyle bir şey olacak. A noktası sıfıra bir, B'miz sıfıra dokuz, X ekseni de birinci bölgede teğet olan şöyle bir çemberden bahsediyor. Arkadaşlar soruyu şekle aktardığımız için çembersel hareketler yapacağız. Buralarda bir yerde merkez olsun. Şu bizim yarıçapımız R. Şurası bir birim. Buradaki kirişimiz de sekiz olur arkadaşlar. B noktası dokuz olduğu için. Sayısal kirişe dik indiğimiz zaman bu sekizlik kirişi dört, dört diye bölecektir arkadaşlar. Dikkat ederseniz şu mesafemiz beş birim. O halde buradaki R'miz de ne olacaktır? beş birim olacaktır. R'miz çıktı. beş. Yarıçap beş ise arkadaşlar şuraya yarıçap çalışsam bu da beş olacak doğal olarak. O zaman burası üç oldu. Burası da üç olur. O halde merkezin apsisi üç, ordinatı da beş olur arkadaşlar. Merkezimiz üçe beşmiş. dokuzuncu soruda verilen üçgenin çevrel çemberinin denkleminden bahsediyor. Arkadaşlar şekli büyütüyorum. Bize bu üçgen lazım. Bu üçgen çevrel çemberinde şöyle bir temsilen çemberi çizecek olursam, biraz kötü çizdim ama idare edin. Burası ne olmak zorunda? Çap olmak zorunda. Neden? Çapı gören çevre açımız doksan dereceydi ondan. O zaman burası çapsa A noktasını gösterdiğim zaman apsisimiz bir, ordinatımız kaç olacaktır? üç olacaktır. Arkadaşlar dikten de dik indiği için ne olur? Öklit olur. O zaman h kare p çarpı k yapabilirim.
üçün karesi bir çarpı x'ten x buradan dokuz olur arkadaşlar. O halde bu çemberin çapı on, yarı çapı da ne olur? beş olur. Çapın ortası da merkez olur arkadaşlar. Şu noktamız ona sıfır değil mi? Şuranın toplamı on ya. Burası da sıfıra sıfır. O zaman sıfıra sıfır ile ona sıfırın orta noktası da ne olacak? Bu çemberin merkezi olacak. Topla ikiye böl yapalım. on ile sıfırı topladın, ikiye böldün beş. sıfır ile sıfırı topladın, ikiye böldün sıfır oldu. O zaman çemberin denklemini yazıyorum. X eksi beşin karesi artı y eksi sıfırın karesi, yani y kare eşittir r kare dersek burası yirmi beş olur arkadaşlar. Oradan da cevabımız hangisi olur? Bursa olur değil mi? Evet, onuncu soruda verilenlere göre çemberin merkezi nedir diyor. Şekilli bir soru olduğu için normal çember bilgilerimi kullanacağım. Bakın burası R. Merkezden T T yarıçap çiziyorum. Bu da R. Bu da dik. Bu da dik olduğu için hemen kare olduğunu algılayabiliriz. Burası bir eksi R. Bura bir olduğu için burası da bir eksi R oldu arkadaşlar. Ama toplamında burası bir. Bu da bir olduğu için arkadaşlar ikizkenar dik üçgen oldu. Yani şuralar kırk beş, kırk beş olur. O zaman bu küçük üçgenler de arkadaşlar kırk beş, kırk beş, doksan olacaktır. O halde bu minikler de kırk beş, kırk beş, doksan ise bir eksi R dediğimle R eşit olacak. Oradan yarıçapım iki R'miz bir ise R buradan bir bölü iki olur arkadaşlar. R bir bölü iki ise merkezin apsisi R, ordinatı da R olduğu için bir bölü ikiye bir bölü iki olur. O da Adana oldu arkadaşlar. on birinci soruda verilenlere göre taralı bölgenin alanı kaçtır diyor. Şu çemberin merkezi on, merkezin apsisi on, ordinatı da sekizdir. Karşı taraf R kare olduğu için yarıçapı da kaç arkadaşlar? ikidir. Şimdi buranın apsisi on, ordinatımız şurası da sekizdir. O zaman sekize onluk dikdörtgenin alanından sekiz çarpı on seksen. Neyi çıkaracağım? Yarıçapı iki olan çeyrek daireyi çıkaracağım. O da pi r kare dört pi. Çeyrek olduğu için bölü dört dersem cevabımız seksen eksi pi olur.
on ikinci soruda ikinci açıortay doğrusuna teğet olup altıya sıfır merkezli çemberin e, yarıçapından bahsediyor. Şimdi arkadaşlar görsel tahminen şöyle bir şey olacak. İkinci açıortay doğrusu y eşittir eksi x doğrusudur. Yani sola yatık olan ve ikinci bölgeyi kırk beş kırk beş böldüğü için bu adı oluyor. E, böyle bir özel doğrudur. altıya sıfır da burada arkadaşlar. Çemberin merkezi altıya sıfır olacak ve bu doğrumuza teğet olacak. O zaman şöyle bir görüntüde olması lazım çemberimizin. Buna göre bu çemberin yarıçapı, yani şu teğete yarıçap çalışırsam bu R'miz kaçtır diyor. Şimdi bu kırk beş ise makastan bu da kırk beş olur. doksan, burada kırk beş oldu. Şurası altı birim. O zaman ikizkenar dik üçgenden R, R burası ne olacaktır? R kök iki olacaktır. O halde R kök ikimiz altı ise yarıçap oradan üç kök iki yapar. on üçüncü soruda merkezi sıfıra sıfır, yarıçapı altı olan bir çember verilmiş. Büyük çemberimiz yani. Merkez sıfıra sıfır, yarıçapımız altı birim. Burada da arkadaşlar y eşittir kök üç x doğrusu var. E, bu özel bir doğru. Çünkü bu doğrunun eğimi kök üç. Eğimin kök üç olması şu anlama geliyor arkadaşlar. Buradaki şu açının tanjantı kök üç demektir. Şimdi hangi açının tanjantı kök üç diye düşünürsek altmış derecenin tanjantının kök üç olduğunu biliyorum. O zaman demek ki buradaki alfamız özel açıymış. Burası altmışmış. Şimdi bu olayı biliyorsunuz külah diyorduk. Dondurma külahı. Bu külahı arkadaşlar merkezden geçirirsek aslında hem büyük çemberin yarıçapını çalışmış oluyorum. Hem de şurada açıortay yapmış oluyoruz. O zaman burası otuz, otuz diye böldü. Şu T T'de küçüğün yarıçapını çalışırsak burası R, bu da R oldu. Bakın şurada küçük bir otuz altmış doksan üçgeni oldu arkadaşlar. O halde otuzu gören R ise doksanı gören şurası iki R olur. R de burada olduğu için şu üç R dediğim kısmın büyüğün yarıçapı kadar altı olduğunu söyleyebilirsiniz. O halde üç R'miz altı ise R buradan iki olur. Zaten soru bize neyi soruyordu? M merkezi dairenin alanı. Dairenin alanı pi r kare olduğu için pi ikinin karesi de dört pi yapar.
Evet, on dördüncü sorumuzda O iki merkezi çemberin denkleminden bahsediyor. Bakın arkadaşlar, büyüğün yarıçapı dokuz. Şu T T yarıçap çalışsak bu da dokuz. Bakın şuranın kare olduğunu hemen görebilirsiniz. Çünkü şurası da dik. O halde burası da dokuz. dokuz oldu. Küçüğün yarıçapı lazım bana zaten. Buna R dedik. Burası da R. Şurası yine büyüğün yarıçapı. Burası da on ikidir. Pardon, dokuzdur. Düzeltiyorum. Ee, arkadaşlar biliyorsunuz teorem şunu söylüyordu. Çemberler teğet ise merkezleri birleştiren çizgi doğrusaldır. O halde ne oldu? Şurada bir dik olduğu için dik yamuk görüntüsü oluştu arkadaşlar. Bakın şurada. Dik yamukta ne yapıyorduk? Klasik dik indiriyorduk. Yani üst tabanı R, alt tabanı dokuz olan şu dik yamuktan bahsediyorum. Dikinelim şuradan. Şöyle dikindik. R buraya geldi. Üst kısmına dokuz eksi R kaldı. on iki de komple şuraya geldi. O zaman şuradaki Pisagor'dan R'yi bulabilirim. Dik kenarı on iki olduğu için özel üçgen olabilir arkadaşlar. E, R'ye mesela kaç verelim? İşte beş, on iki, on üç, dokuz, on iki, on beş bunları deneyelim. R'ye dört verseniz arkadaşlar. Bakın şurası beş oldu. Hipotenüs de on üç oldu. beş, on iki, on üçmüş. O zaman R'miz dörtmüş arkadaşlar. O halde R'miz dört ise O iki çemberinin merkezi apsisi yirmi bir. Ordinatı da şurası olacaktır. Sonuçta bir noktanın x ekseni uzaklığı y'si oluyor ya. Ordinatı da dört oldu. O zaman merkezi yirmi bire dört. Yarıçapın zaten dört olduğunu gördük. Bu çemberden bahsediyor. Bunda denklemi x eksi yirmi birin karesi y eksi dördün karesi eşittir r kareden on altı olur. Hangi şıkmış? Onu görelim. Denizli oluyor sanırım değil mi? Bakın. X eksi yirmi bir y eksi dört eşittir on altı. on beşinci soruda M merkezi çember eksi üçe sıfır noktasında x eksenine teğet. M merkezi çemberin de merkezi ikinci bölgede olup yarıçapı iki birimmiş diyor. Şimdi arkadaşlar eksen, bölge lafları edildiği zaman analitik geometride genelde grafik çizilir. Biz de bunun grafiğini çizmeye çalışalım. Şöyle bir x y ekseni çizdiğim zaman eksi üçe sıfır noktası burası. Burada x ekseni teğet olacak. Ee, merkezi ikinci bölgede olacak arkadaşlar. Şöyle bir çember olacak. Şu şekilde. Merkezi ikinci bölgede oldu. Yarıçapı da arkadaşlar iki birim.
O zaman M merkezinin apsisi üç oluyor. Şurası. Ama sol tarafta olduğu için tabii ki eksi üç. Ordinatı da artı iki oluyor. Yarıçapı da zaten iki. O zaman x artı üçün karesi y eksi ikinin karesi eşittir r kareden cevabımız bu olur. Bu şıkta hangisi oluyor? Denizli oluyor arkadaşlar. on altıncı soruda çemberlerin denklemleri verilmiş. Bize de buradaki yamuğun alanını soruyor. Niye yamuk olduğunu hemen söyleyebiliyoruz. Çünkü şuralar teğete dik olduğu için yamuktur, hatta dik yamuktur diyebilirim. Merkezi bunun sıfıra sıfır, yarıçapı birdir. Diğerinin merkezi beşe on ikidir. Bunun da yarıçapı altı birim. Bakın şu iki nokta arası uzaklıktan da e, yamuğun bu kenarını O bir O iki arasını bulabilirim. Nasıldı bu uzaklığı bulma? Kök içinde x'ler farkının karesi beş eksi sıfırın karesi, y'ler farkının karesi on iki eksi sıfırın karesi. Oradan da beş, on iki, on üç, yüz altmış dokuzdan hemen on üç olduğunu söyleyebilirim. Şimdi ama bize yamuğun alanı için yükseklik lazım. Dik yamuğun hareketini biliyorsunuz. Şöyle dik iniyorduk. bir buraya geldi. Geriye beş kaldı. Bu da on üç olduğu için şu dik üçgenimiz beş, on iki, on üç üçgeni yapar. O halde bu yükseklik de on iki oldu. Artık yamuğun alanını yazabilirim. Yamuğun alanı alt taban altı artı üst taban bir çarpı yükseklik on iki bölü iki formülle bulunuyordu. Orada da cevabımız kırk iki yapar. on yedinci soruda bu ifade bir çember belirttiğine göre K'nın en büyük tam sayı değeri nedir? Arkadaşlar çember olması için e, yarıçapın sıfırdan büyük olması lazım. Reel çember belirtmesi için. O yüzden bunun merkezini ve yarıçapını bulmam lazım. Bunu arkadaşlar formül de var. Formül de kullanabilirsiniz. Ama şöyle bir mantığı var. Tam kare yaparak bunu görebiliriz. X kare artı altı x'i düşünelim arkadaşlar. Buna biz buradaki sayının yarısının karesini ekleyip çıkarırsak bu ifadeyi tam kare yapmış oluyoruz. Ekleyip çıkarıyorum ki ifade bozulmasın arkadaşlar. Ona dikkat edin. Bu dediğim yöntem mat birde e, tam kare yapma yöntemi olarak da yine kullanılabilir. Matematikte de kullanın bunu. Y kare eksi iki y'yi ele alalım. Bunu da tam kare yapmak için eksi ikinin yarısının karesini ekleyip çıkarıyorum. Tabi denklemdeki k'yı unutmayın. Eşittir sıfır. Bakın denklem aynı denklem. Ama bunun burası ve şu y'li kısmı tam kare. Amaç da buydu zaten. Burası x artı üçün tam karesi.
Şu kısım y eksi birin tam karesi. Şuradaki eksi dokuz, eksi bir ve artı k'yı da karşıya atıyorum. O da on eksi k diye gitti. İşte bakın bu ifadeyle bu ifade aynı aslında. Ama bu yeni oluşturduğum ifadede merkezi direkt eksi üçe bir, yarıçapı da kök içinde on eksi k olan çember olduğu daha rahat okunuyor. Buna tam kare yapma tekniği diyoruz. Bu tam kare yapmayı zaten matematikten bilmek zorundasınız. Ee, o yüzden matematikte bilmek zorunda olduğunuz şeyi e, burada kullanarak da e, çemberin analitiğindeki iki tane formülü de çöpe atmış oluyorsunuz. Merkezi bulma ve yarıçapı bulma formülleri var çünkü. Onları çöpe atmış oluyoruz. Soruyu bitirelim. Bu ifade çemberse şu yarıçapımızın sıfırdan büyük olması lazım arkadaşlar. O zaman bu ifadenin sıfırdan büyük olması için en fazla alacağı değer dokuzdur. on versek sıfır olur. Yarıçap sıfır olursa da nokta olur. Eğer nokta belirtiyor deseydi bu ifadeyi de sıfıra eşitleyecektik. O da aklınızda kalsın. on sekizinci soruda çemberlerin merkezinden geçen doğrunun x eksenini kestiği noktayı soruyor. İlk önce merkezi bulalım. Birincinin merkezi eksi altıya üçtür. İkinci çemberin merkezi de artı altıya ikidir arkadaşlar. Şimdi bakın bunu birkaç türlü yapabilirsiniz. M bir ve M ikiden geçen doğru denklemini bulup x'e sıfır vererek, pardon y'ye sıfır vererek x'i kestiği nokta bulunabilir. Bu bir yöntem. Şunu da diyebilirsiniz. Hocam bu birinci merkezimiz, bu ikinci merkezimiz. Buradan geçen doğru temsilen çiziyorum. X ekseni şöyle A'ya sıfır gibi noktada kesecek tabii ki. Böyle bir görüntü düşünüp bu parçanın eğimiyle bu parçanın eğimini de eşitleyebilirsiniz arkadaşlar. Sonuçta çemberi boş verin. Bunların merkezleri belli, noktaları belli. Bu iki noktadan geçen doğrunun eğimi neyse bu iki noktadan geçen doğrunun eğimi de aynı olacak. O zaman bu parçanın eğimini yazarsak y'ler farkı üç eksi iki bölü x'ler farkı eksi altı eksi altı. O da bir bölü eksi on iki oldu. Bu parçanın eğimini yazıyorum arkadaşlar. Y'ler farkı iki ile sıfırın farkı altı ile a'nın farkını aldık. Bu da bu parçanın eğimi. İşte bu parçanın eğimi ile bunun eğimi eşit olacağı için bunları birbirine şöyle eşitliyorum. İçler dışarı yaparsak altı eksi a'mız eksi yirmi dört. Zaten burası sıfır. Şu kısım sıfır. İçler dışarı yaptığımız zaman etkilemiyor. Bunu bu tarafa attım. Bunu da buraya attım. A'nın buradan otuz olduğunu görebilirsiniz. Dediğim gibi M bir ve M iki noktasından geçen iki noktadan geçen doğru denklemini bulup bu A'ya sıfır noktasını sağlatsanız da A'yı yine otuz bulurdunuz. O çözüm de yanlış değil.